Bir çiftlikte tavuk, ördek ve horoz olmak üzere toplam 174 hayvan bulunmaktadır. Bu çiftlikteki ördek sayısı horoz sayısının 3 katı. O zaman bunu çizecek olursak ördek, tavuk ve ne diyeceğiz? Horoz demiş olacağız. Erkek ördek sayısı, bunu erkek, dişi, erkek dişi bunlarda da belki vardır. Bunu da ayırmış olalım. Erkek ördek sayısı x dersek tabi horozda zaten nedir? Erkek olduğu için ona bir şey yazmamıza da bir gerek yok. Tavuk da nedir zaten? O da dişi. Erkek ördek sayısı x ise ördek sayısı horoz sayısının 3 katı. O zaman ben buna x dersem burası ne yapar arkadaşlar? 3x yapar. Dişi ördek sayısı tavuk sayısından 18 fazladır diyor. Buna y dersem burası ne yapar? Y artı baktığımız zaman 18 fazladır diye yazdık. Bu çiftlikteki ördeklerin 3'te 1'i erkek olduğuna göre çiftlikte kaç tane horoz vardır diye bize soruyor. Ördeklerin 3'te 1'i erkekse ben erkeği 3 ile çarpıp 9x yapar. Bu neye eşittir? Toplamına eşittir arkadaşlar. 3x artı y artı 18. Buradan ne olur? 6x eksi y eşittir 18 olarak bu denklem elimizde bulunsun. Bir de ne biliyoruz? Toplamının 174 olduğunu biliyoruz. Toplayalım hepsini. Topladığımız zaman 4x artı 2y artı 18 yapar. 18'i karşıya attığımız zaman 156 yapmış olur. Burayı düzenlediğimiz zaman ne yapar burası? 2x artı y yapar. Yani 2'ye böldüğümüz zaman bu 78 olarak buluruz. Toplayalım bunları. Bununla bu gider. 8x eşittir kaç yapmış oluyor? 96. X'i kaç bulduk? 12 bulduk. Horozu soruyor bize. Horoz neydi zaten? X'ti. Cevabımız da 12 olur ve A seçeneği bizim için doğru cevaptır arkadaşlar.